Kütahya Fırıncılar Odası Başkanlığı'na yeniden seçilen Murat Duran seçim sürecini değerlendirdi, yeni dönem projelerini anlattı. on altı Ocak Pazar günü Kütahya Fırıncılar Odası seçimli olan Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. Genel Kurulda mevcut Başkan Murat Duran güven tazeleyerek yeniden başkan oldu. Duran seçim sürecini değerlendirdi.
Seçim sürecimiz üç dönemdir biliyorsunuz, on iki yıldır bu görevi üstlenmiştik. İlk defa üç dönem sonunda dört adaylı bir seçim süreci yaşadık. Çalışmalarımızı baştan beri yaklaşık bir buçuk yıldır çalışmalarımızı yapmaya devam ettik.
Dört adayın seçime girdiğini belirten Duran şunları kaydetti.
Tüm adaylarımız gerekli çalışmalarını yaptılar ve bu çalışmalar sonucunda da çok güzel bir kongre olduğunu ve duygusal bir kongre hayatı geçirdik. Bunda bütün oda başkanlarımız da dahil dile getirdiler. Güzel bir kongre süreci geçirdik. Bu kongre sonucunda da Allah'ın izniyle galip gelerek bugünkü yönetimimizle birlikte görevi tekrar dört yıllığına devraldık.
Un fiyatlarına zam gelmeyeceğini belirten Duran, ekmekte Mayıs ayına kadar aynı fiyatın geçerli olduğunu aktardı.
Yılbaşından sonra işte gelen zamlarla ilgili, asgari ücretler falan gelen zamlarla ilgili e, belki bir artırım olabilirdi. Yalnız bunu bakanlıkla, e, toprak mahsulleriyle görüşmelerimiz sonucunda federasyonla birlikte e, bu zamların Mayıs ayına kadar uygulanmaması e, kararı aldı.
Fırınlarda odun kullanan esnafa ilişkin temin noktasında girişimlerin olduğunu söyleyen Duran, Orman Bölge Müdürlüklerinden odun alma opsiyonunun olacağını belirtti.
Şu anda odun kullanan esnafımız var. Tarım Orman Bakanlığı'yla görüşmelerimiz yapıldı ve Tarım Orman Bakanlığı'yla tüm orman bölge müdürlüklerine yazılarımız gönderildi. Oralardan da her ilin kendi üyelerinin ihtiyacı kadar da Orman Bölge Müdürlüklerinden odun almayı hedefliyoruz.